Bastığımızda yakıt alabilmekteyiz. Dolayısıyla bu satış e, herhangi bir şekilde otomasyona yansımayan, yazar kasadan herhangi bir fiş e, çıktısı vermeyen bir satıştır.
Önce pompaya çekilen kaçak bir kablo hattı bulundu. Ardından gizli bölüme yerleştirilen sistemin beyni.
Elimizde bulunan kumandayla pompaya yerleştirilen kumanda alıcısından otomasyon sistemi devre dışı bırakılarak manuel sistemde akaryakıt satışı yap.
Kaçakçılar yakıt satış takibini sağlayan şamandırayı ise böyle etkisiz hale getirmiş.
Sert bir e, plastik bir cisim var. Belli noktada sabitlenmiş. Otomasyondaki e, değerleri sürekli sabit göstermeye yarayan bir sistem oluşturulmuş.
İstasyona gelen sürücü yakıt almak istiyorum dediği anda uzaktan kumandaya basılıyor. Yakıt kaçak olarak doldurulan başka bir depodan araca veriliyordu. Kayıt olmadığı için de kaçak akaryakıt üzerinden on binlerce liralık dolandırıcılık yapılıyordu. Yetkililer bu sistemin kurulmasının mühendislik gerektirdiğini aktardı. İş makineleriyle yapılan kazılarla pompalara müdahale edilmesini sağlayan ara depolar ortaya çıkarıldı. Operasyonda kırk bin litre kaçak akaryakıt ele geçirildi.
Manuel satış gerçekleştiriyoruz.
İstasyon mühürlendi.
Otomasyona bağlı değiliz.
Sahipleri hakkında da suç duyurusunda bulunuldu. Meteoroloji uyarıyor. Bahar bitti. Pazartesi akşamı İstanbul'da kar başlıyor. Salı okullar